Aracımız Astra H 1.3 yarı otomatik. Çekicili aracımız geldi. Yaptığımız kontrollerde debriyajın sökülmesi öngörüldü. Söktüğümüzde baskı balatanın bilye bastığı üzere gördüğünüz gibi debriyaj bilyesi dağılmış. Bununla alakalı arıza vermişti. Arızayı da paylaşacağım ben sizinle. Evet, bilyenin hali dağılmış. Yenisi gelsin, onları da size paylaşacağım. Evet, aracımızın yeni balonunu taktık. Üzerine sıfır. Şimdi baskı balatayı çıkartacağız. Arkadaşlar orijinal GM'de baskı balata ve balata ayrı ayrı gelir. GM'de. Bakın bu balata. Bakın bu da baskı. Orijinalde bunlar ayrı ayrı gelir. Şimdi montajına başlıyoruz. Evet, baskı balatayı olanımızı taktık, bağladık. Bilyamızı da yeni bilyamızı taktık orijinal olarak. Montajına başlıyoruz. Evet, aracımızı topladık. Şu anda debriyaj hidrolik sızıntısına girdik. Şu an debriyajın havasını alacağız. Sonra programlara devam edeceğiz.